Aloha sevgili arkadaşlar diyerek Pokemon Moon serimizin yeni bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Geçen bölümümüzde arkadaşlar yeni bir trial kaptana doğru ilerlerken burada bırakmıştık oyunu. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle hemen bölüm sorusunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Tabii şu an ekranda görüyorsunuz ama ben yine de bir hatırlatma yapayım. Bölüm sorumuz arkadaşlar, takımda bulunmasını istediğiniz çimen türü Pokemon. Şimdi bu soruyu sorma amacım şu arkadaşlar, takımda illaki bir çimen Pokemon olacak diye değil, sadece görüşlerinizi almak istiyorum. Şu an karar aşamasındayım. Takımda bir çimen Pokemon'u bulunsun mu bulunmasın mı şeklinde. Sizden yorumlarınızı alacağım. Eğer yani güzel bir sonuca varırsak belki takımda bir çimen Pokemon'u bulundururuz. Şimdilik sadece soru olarak soruyorum. Bölüm sorusu hashtag altında arkadaşlar takımımızda hangi çimen Pokemon'u bulunsun şeklinde yorumlarınızı yazabilirsiniz. yedinci nesil olursa yine kabulümdür ama istediğiniz Pokemon'u yazabilirsiniz. Evet, daha laf fazla uzatmayalım ve kaldığımız yerden oyunumuza devam edelim. Evet, en son dediğim gibi Volkan'a doğru ilerliyorduk ama ben geri dönüp size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Geçen bölümde bir hatırlatma yapmıştım. Buralarda bir yerde bir Rare Candy var demiştim. Şimdi onu gidip alalım. Hem de ben nerede olduğunu size göstermiş olayım. Evet, burada gördüğünüz üzere gizli bir item var. Rare Candy'yi de böylece aldık ve buradan artık yolculuğumuza devam ediyoruz. Adama tosladım. Evet, Volkan'a doğru gidelim. Toros'un üzerinden inelim. Evet, Route yedideyiz arkadaşlar. Çimenlere bir bakalım mı ne çıkacak karşımıza? Şurada bir top var diyecekken yani ilk Pokemon çıkıyor. Evet, Fletchling. Burada zaten büyük ihtimalle yoğunlukla ateş Pokemon'ları çıkacak arkadaşlar. Repel kullanmama nedenim size çimenler arasında hangi Pokemon'lar var en azından şöyle ufak bir şekilde göstereyim diye. Hyper Potion fena değil. Evet, hemen bir maç var. Maç yapıyoruz. Bu bölümde de arkadaşlar geçen bölüm başlatmış olduğumuz bir uygulama vardı. Onu yapacağız. Yazı tura atacağız ve eğer yazı gelirse Wonder Trade yapacağız ve Wonder Trade sonucunda bir Pokemon elde edeceğiz. Eğer bu Pokemon işe yarar bir Pokemon olursa sizlerin oylamasına sunacağım. Takımda bulunsun mu bulunmasın mı şeklinde. Bakalım, geçen bölüm tura gelmişti. Bu bölüm ne gelecek?
Evet, Miyav geldi. Normal Miyav. Tek attık Miyav'a. Evet, gördüğünüz üzere maçı kaybediyor ve selfie yapıyor. Tam günümüz gençlerine güzel bir gönderme olmuş. Evet, volkana doğru tırmanıyoruz. Şurada bir gölge var. Ne bu? Kaya mı gölge mi? Tam anlamadım ne olduğunu ama. Neyse, biz yolculuğa devam edelim. Ha, geldik bile arkadaşlar. Gayet yakınmış. O zaman hemen trial işini halledelim. Vela Volcano Park'ta Totem Den'e geldik. I am Kiawe diyor. Miro Akın ve ben işte Ancient dansları öğreniyoruz. Ee, Ancient ne demekti şu an aklıma gelmedi ama. Yani geçmişe ait. Neyse, kelime aklıma gelmedi şu an. İşte Kiawe'nin Kiawe'nin triali de dansla alakalıymış arkadaşlar. Of course. Evet, trial başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. İki tane şey gösterecek. Bunlar arasındaki farkları bulacağız arkadaşlar. Üç tane Marowak dans edecek. Biz de aradaki farkı bulacağız. Evet, şöyle bakıyoruz. Soldaki sola bakıyor. Sağdaki sağa bakıyor. Ortadaki bize bakıyor arkadaşlar. Aradaki farkı bulacağız şimdi. Evet, soldaki ve sağdaki aynı iken ortadaki farklı. Hemen ortadaki diyoruz. Evet, ortadaki Marowak bize saldırıyor. <coughs> Pardon. Ara sıra öksürük tutuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tam bir atlatamadım şu öksürük işini. Evet, iki ateş Pokemon'u bir arada. Ne yapalım biz buna? Bir tabii ki bite yapalım. Çünkü biliyorsunuz Alolan Marowak aynı zamanda hayalet Pokemon'u. Çok da götürmedi aslında. Alolan Marowak aslında ateş Pokemon'u için bu oyunda yani evet, Cursed Body'den yedik onu. Başka bir saldırı yapmak. Ah, yanlış saldırı seçtik. Maalesef.
Yani bu oyunu oynuyorsanız ve başlangıç Pokemon olarak Litten'ı almadıysanız ateş tercihi olarak bence Alolan Marowak hiç fena değil. Evet, ateş Pokemon ile Marowak'a karşı çok iyi gitmiyor işler. Max'i almak lazım baştan. Evet. Galip geldik fakat zor oldu. Evet, ilk şeyi bildik. İlk aşamayı tamamladık. İkinci aşama başlıyor. Evet, Pokemon'u değiştiremeyeceğiz. Bakıyoruz şöyle. Öndeki bu tarafa bakıyor. Arkadaki sola bakıyor. Bir de arkası dönük olan var. Hemen bakalım şimdi. <laughs> Evet, arıya dalan bir arkadaş. Ben bununla ilgili bir caps gördüm geçen gün Facebook'ta. Nerede olduğunu hatırlamıyorum ama ilginçti gerçekten. Evet, Max dolaşıyor gene ortalıkta. Hiker diyoruz. Dağcı arkadaş kendisini göstermiş. Oyunun sesi şu an kısık mı arkadaşlar bilmiyorum ama biraz açayım. Evet, Magmar var. Oo, fena değil. Yine iki ateş Pokemon'u karşı karşıya. Bir bite diyelim bakalım. Eh, fena götürmedi. Kesin şimdi bite boşa gidecek. Evet, Akuralimizi bir hayli düşürdü. Yine de saldırımız boşa gitmedi. Magmar'da böylece alt ediyoruz. O iyi de puan aldık. Pokemon'umuzun temizlenmesi gerek. Scarf'imiz yirmi üç level oldu. Hemen onu bir temizleyelim. Üstü başı çamur olmuş. Evet, arada Pokemon'ları da temizlemek gerekiyor. Evet, üçüncü aşamada son aşama galiba. Final Dance dedi. Evet, üçüncü aşama geliyor. Evet, güzel bir poz. Gerçekten.
Evet, Salazzle orada zaten kendisini göstermiş. Burada ilginç olan arkadaşlar Kiawe'nin böyle çok ciddi gibi duran bir tip olması ama e, Trial'inin de çok böyle eğlenceli, ilginç olması gerçekten. Çok garip geldi bana ve Totem Pokemon geliyor. Evet, totem mücadelesi başlasın. Totem, Totem Salazzle. Evet, bizim Torracat yani Max'imiz çok bir şey yapamayacak Salazzle'a. Çünkü bilmiyorum, sadece bir bite'ımız var ona vurabileceğimiz. Çok da götürmedi ama flinch ettik, güzel. Evet, yardımcı çağırıyor. Salandit geldi. Şimdi böyle durumda genellikle yardımcıya değil de ana Pokemon'a saldırmak daha iyi diyecektim. Yanlış Pokemon'a saldırdım. O Torment yaptı. O da Taunt yaptı. Oh vallahi. İlginç savaşıyorlar yani şu an. Evet. Bite'ı kullanamıyoruz. Stretch diyelim. Çizelim. Çok da götürmedi. Toxic dedi ve zehirledi bizi. O gerçekten çok güzel yani saldırıyorlar. Şimdi zehirlenmiş Pokemon'a Venoshock daha çok vuruyor bildiğim kadarıyla. Bizi bu turda belki kurtaracak olan Rainbow'dur. Zehir Pokemon'uyuz çünkü sonuç olarak. Salazzle'ı bir ısıralım diyecektim. Evet. O çok götürdü ya. Allah sağlam sağlam saldırıyorlar yani. İyi, fena götürmedik. Ölmezsek eğer diyecektim. Büyük ihtimal öleceğiz. O bir kaldı ama maalesef <laughs> yardımcı öldürdü. Evet, Rainbow gitti. Korhan'da Scarf'imiz kaldı. Başarısız olabiliriz arkadaşlar bu turda. Korhan bir şeyler yap, kurtar. Plak.
Bu Torment falan hiç hoş olmuyor yalnız. Ah, olamaz. Ama Petaya verisini aldık, biz kullandık. Special hattı arttırdık ama bir işe yaramayacak tabii o. Taunt'tan dolayı yine plakı kullanamıyor muyuz? Evet. Plakımızı aldı elimizden. Ne yapabiliriz? Brick break yapalım. İşlemeyebilir ama. Ölme, ölme. Of, yedi kaldı. Ölmedi mi ya? Öldü. İyi. Totem Pokemon'dan kurtulduk en azından ve Korhan yirmi iki level oldu. Ya zorlu bir mücadele. Venoshock'la Korhan'a da veda ediyoruz. Olsun, elinden geleni yapıyor herkes. Ve son Pokemon'umuz Scarfy arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hmm, ne yapalım? Draining Kiss yapalım. Aa, işlemiyor. Maalesef. Unuttum bir an. Oo, Critical hit'ten ölüyoruz ya. Böyle bir şey yok. Evet, savaşı kaybettik arkadaşlar. Totemi devirdik, gitti yanındaki dövdü bizi. Evet, bu da galiba bu oyundaki ilk defa ölüşümüz oldu. Maalesef başarısız olduk arkadaşlar. Evet, tekrar geri dönüp hemen savaş bölümünde açıyorum videoyu. Bu arada arkadaşlar yolda savaşa doğru giderken bizim yumurtanın çatlama anı geldi. Biliyorsunuz geçen bölümde bir yumurta aldığımı söylemiştim. İçinden ne çıktığını bilmiyorum. Bakalım ne çıkacak, onu da hemen size göstermiş olayım. Evet, yumurta geliyor. Aa, Eevee. İlginç. Eevee'yi hiç beklememiştim. Eevee güzel ama arkadaşlar tabii ki biz ne yapacağız? Kullanmayacağız. Şöyle ekran yamuldu galiba biraz. Eevee'yi şöyle bir kaydetsin. Evet, Totem Pokemon'la ikinci mücadelemiz başlıyor. Special defansını arttırdı. Evet, Max'le bu sefer yine bir bite diyerek başlıyorum.
Ya bu ne? Not very effective demesine rağmen ne kadar götürüyor. Evet, şimdi ikisi bir olacak. Yine bize iyi saldıracaklar yani. Bir flinch de dersem iyi olur. Evet, ettik. Venoshock. O sağlam götürüyor gerçekten. Neyse, vurabildiğimiz kadar vurmaya çalışıyorum. İyi, fena değil. Yine flinch ettik ama Max'e elveda diyeceğiz. Evet, Max gitti. Belki arka planda Max'i canlandırabiliriz ama Korhan'la devam ediyorum. Çünkü plak yapıp onun elindeki Petaya berisini almak istiyorum. Sıkıntılı çünkü o. Ah, bu Torment yok mu? Evet. Hem öldürdük hem de berisini aldık. Evet, bu Kamil'i de öldürmemiz lazım. Geçen sefer bu çünkü bizi bayağı bir zorlamıştı. Evet, Korhan henüz hayatta ve bir plak daha yapalım. Ama Torment'ten dolayı yapamıyorum. Elimde de çok bir şey kalmadı açıkçası. Yani Echo Voice yapalım bari. İyi, fena götürmedi yine de. Venoshock. Oo, yarıya getiriyor direkt. Evet, plak yapıyorum. İşte bu. Critical hit. Korhan sayesinde arkadaşlar ikinci girdiğimiz turda alıyoruz. Biraz zor oldu. Ben size triallerin çok zor olduğunu söylemiştim. Özellikle totem Pokemon'ların. Bunu böylece görüyoruz arkadaşlar. Tabi Pokemon'larımızı biraz kasmamız gerekiyor. O da var. Evet, böylece kazandık arkadaşlar. Zor da olsa. Evet, Freeum Z'yi alıyoruz. Ateş taşı. Evet, ateş taşını aldığımıza göre arkadaşlar artık Max'te kullanabiliriz bunu. Evet. Ateş Z kristalimiz bizde. Nasıl yapıldığını gösterecek hemen. Bu şekilde yapılıyormuş.
Evet, bize bir de on tane Quick Ball verdi. Evet, Charizard'a binme şeyini de verecek galiba. O artık Fly'ımız da var arkadaşlar. Gerçekten güzel. Dansla kafayı bozmuş bizim arkadaş. Şimdi burada hemen arkadaşlar çantamıza girip Z kristalimizi verelim. Max'e veriyorum. Artık Max'imiz Z Power gücüne sahip. Artık Z kristali ile saldırabilir. Evet, buradan bu kadar. Artık gidelim. Bir trialin daha sonuna geldik. Şuradan kısa yolu var herhalde. Hemen kaçacağız. Bu taraftan nereye gidiyor acaba? Evet, orada bir top var. Evet, ateş Pokemon'larının gücünü arttıran, savaş gücü, saldırı gücünü arttıran bir item. Buradan nereye gidiliyor? Buradan bir yere gidemiyoruz. İlk geldiğimiz yere çıktık galiba. Ha, yok, farklı bir yere çıktık ve bir savaş. Eğer ilk defa da ilk girişimizde yenilmeseydik bu turda arkadaşlar, yani bu video içerisinde ikinci triale de ulaşabilirdik ama maalesef sanki ulaşamayacağız gibi. Kadabra geldi. Aa, benim Pokemon'lar ölüydü. Şimdi hatırladım. Korhan, bir şeyler yapman lazım. Olamaz. Nereden girdik bu savaşa şimdi biz ya? Rainbow gelsin. Evet, Psybeam bize işlemez. Kadabra'yı böylece gönderiyoruz. Evet, Rainbow'da yirmi iki level oldu. Evet, böylece yolculuğumuzda bir elemanı da aradan çıkardık. Orada bir saldırı şeyi var ama ah. Evet, oradaki saldırıyı alalım. T M otuz dokuzmuş. Çok işimize yaramaz. Ne tarafa? Bu tarafa gitmeyecektik sanki. Yanlış bir yere geldik gibi geldi bana ama.
Cubone. Evet, Alolan Marowak elde etmek istiyorsanız bakın burada Cubone var arkadaşlar. Yakalayabilirsiniz. Evet, şuradan artık çıkalım. Burn Heal. Evet, galiba ilk geldiğimiz yere çıktık. Yakalandık. Evet, buraya geldin niye Salandit yakalamıyorsun diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani ateş Pokemon'umuz olduğu için Salandit'i yakalamayacağım. Salandit güzel bir Pokemon, sevdiğim bir Pokemon. Özellikle Salazzle az önceki totem Pokemon. Güzel Pokemon'lar ama dediğim gibi takımımızda ateş Pokemon'u bulunduğu için gerek duymadım. Evet, bu tarafa doğru ilerleyeceğiz ama Pokemon Center'a girmemiz de gerekiyor bir taraftan. Evet, kendisini yendik. Freeum Z'yi aldığımız için yolu açıyor bize. Umarım gittiğimiz yerde bir Pokemon Center vardır. Route sekizden sonra Kaptan Mailov'a gideceğiz dedi. Gideceksin dedi. Evet, Route sekizdeyiz arkadaşlar. Bakın burada hemen bir parlayan bir şey gördük. Zygarde hücrelerinden biri. Burada bir Pokemon Center varsa çok iyi olur. Hey o sen oradaki dedi biri. Oo, bu elemanı tanıyoruz arkadaşlar. Colress, bilim adamı Colress'im ben falan dedi. Pokemon'ların potansiyelleriyle ilgileniyormuş. İşte Z-Ring'le alakalı bir şeyler diyor. İsmin, ismini hatırlıyorum Volkan, sana bir T M vereceğim dedi. Flame Charge. Yani çok hoş da bir değil, şey değil. Tamam, anladık. Lush Jungle'daymış. Evet. Pokepelago ve Mega Stone'dan bahsetti. Mega Evrim. Biliyorsunuz bu oyunda Mega Evrim var arkadaşlar. O nedenle sıkıntımız yok. Tabii bir Pokemon Center bulsak hiç fena olmayacak. Ah ah ah. Ya buraya Pokemon Center koymamaları da ayrıca bir ilginçlik olmuş. Bu savaşı geçiyorum vakitten dolayı.
Evet, bu elemanı da yendik. Hemen bir Pokemon Center bulmamız gerekiyor şu an. Yolumuzun üzerinde de Pokemon Center görünmüyor açıkçası ve burada, evet, ileride bir Pokemon Center var. Gördüm şu an. Buradan dolaşacağım. Şu an kimseyle savaş yapacak durumda değilim. Evet, Pokemon Center'ı buldum. Sonunda. Evet. Artık yeni trail'e gitmemiz kolay. Herhalde zaten bir hayli yol geldik. Şuradan galiba hemen ilerleyeceğim. Haritada öyle görünüyor. Ben buradaki eğitmenlerle sonra arkadaşlar video dışında savaşacağım. Evet, gördüğünüz üzere trial'e geldik. Dilerseniz burada bırakalım arkadaşlar bu bölümde. Çünkü dediğim gibi önceki trial'de biraz fazla vakit kaybettik. Bu nedenle bu bölüme sığmadı bu. Bölüm sorumuzu bir kez daha tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Takımımızda bir çimen Pokemon'u bulunacaksa bu Pokemon hangisi olsun, buna karar vermenizi istiyorum ve yedinci nesil tabii ki tercihimdir ama istediğiniz Pokemon'ları yazabilirsiniz. Son olarak da tabii bölümü tamamlamadan şu yazı tura işini bir yapalım isterseniz. Bakalım yazı mı yoksa tura mı gelecek? Bakalım bu bölümde biz bir Wonder Trade yapacak mıyız? Hemen yazı tura atışını yapıyorum. Size gösteriyorum. Ah, tura geldi. Maalesef bu bölümde de yapamıyoruz. Bu işi yapamayacağız herhalde. Neyse arkadaşlar, bu bölümde de bir Wonder Trade yapamadık ama olsun. Gelecek bölümde artık yaparız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Pokemon Moon yolculuğumuz devam edecek. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle.